Sayın seyirciler, siyasiler kendi aralarında samimiyetsizlikten hep dem vururlar. Herkes bu konuda suçu diğerine atar. Bu durum ise en çok vatandaşı etkiler. Buyurun izleyelim efendim.
Evet sayın vekiller, başvurunuz üzerine sizleri samimiyet testine tabi tutacağız. Evvela konu neydi onu bir açıklayalım.
Şimdi efendim konu şu. Biz bu arkadaşla daha önce çeşitli komisyonlarda beraber çalıştık. Yeni komisyonda da çalışma durumumuz var ama ben kendisini pek samimi bulmuyorum açıkçası.
Aynı şekilde ben de efendim. Kendileri bana çok samimiyetsiz geliyorlar. Ürperiyorum yani. Anlıyorum. Şimdi size birkaç sorum olacak. Müsaadenizle başlıyorum. İlk olarak kendinizi nasıl tanımlarsınız?
Ee, uzlaşmacı, toplumsal uzlaşıyı seven, dürüst.
He <laughs> ya bak gördün mü? Makine nasıl çalıştı hemen? Samimiyetsiz.
Ha, hadi lan oradan, makine bozulmuştur kesin. Yoksa benim samimiyetim asla şüphe götürmez.
Ee, tabii canım kesin öyledir. Ee, sıra sizde efendim. Ee, komisyonlarda rakip partilerle nasıl çalışırsınız? Ee, efendim ben diğer partilerin fikir ve görüşlerini dinlerim, saygı duyarım. Onların katılımıyla geniş tabanlı ortak bir çözümde buluşmaya çalışırım.
<laughs> Ne oldu? Ha, şiştin mi bak? Makine sende de yanıp söndü, ne haber?
Bozuk lan bu makine. Böyle saçma şey mi olur? Ee, tamam efendim. Ee, şimdi buraya biri gelecek. Onun hakkındaki fikirlerinizi alacağım.
İyi, gelsin bakalım.
Ee, tanıdık biri mi bari?
Merhaba sayın vekillerim. Sen de kimsin yahu? Efendim ben devlet memuruyum. on altı senedir çalışıyorum.
Aman ne güzel. Çalış canım kardeşim, çalış. Ee, evet sayın vekiller. Şimdi bu memurumuzun maaşına dair görüşleriniz nedir?
Ee, bence gayet iyi bir maaşa çalışıyor kendisi. Zam yapmaya gerek yok diyorum ben. Eğer çok istiyorsa da yüzde iki ya da üç zam verilebilir yani.
Ee, evet ben de sayın vekilime katılıyorum. Zam yapmak çok gereksiz şu an. Ee, <laughs> sayın vekillerim, gördüğünüz gibi bu soruya verdiğiniz cevaplar oldukça samimiydi. Makine sinyal vermediğine göre sizler yeni kurulacak olan memur zammına dair komisyonda pekala birlikte çalışabilirsiniz.
Vay anasını ya. Olan yine bize oldu iyi mi? Sayın seyirciler, Osmanlı'nın son, Cumhuriyet'in ilk kuşağını görenlerimiz artık çok azaldı. O büyüklerimizin hep anlattığı şeylerden biri de gidip dönülmeyen savaşlar, üç yıl, beş yıl süren uzun askerliklerdir. Buyurun izleyelim efendim.
E, dede ya, bir şey soracağım. Nerelerde savaşmış benim büyük dedem Birinci Dünya Savaşı'nda?
Ha, babamı mı soruyorsun?
Evet.
Oo, her yerde. Galiçya'da, Çanakkale'de, Sina çölünde, Filistin cephesinde, Irak'ta, her yerde yani.
E, neymiş peki rütbesi?
Miralay, yani albay demek.
Ha, kaç yıl savaşmış peki?
Birinci Cihan Harbi'nde mi? Harp müddetince savaşmış yani dört sene yani dört sene savaşmış.
Üf be, ne kadar uzun değil mi?
Öyle tabii öyle.
E, peki sen sen ondan mı görüp asker oldun sen de?
Tabii canım.
Ha, paşa mı oldun?
General yani.
E, peki sen nerelerde yaptın askerliğini?
Vallahi ben de her yerde yaptım evladım.
Peki nerelerde yaptın askerliğini?
Silivri, Hasdal, Mamak, Sincan.
Ha, uzun mu sürdü senin de askerliğin peki büyük dedem gibi? Yani uzun mu sürdü senin de tutukluluğun demek istedim.
Eh işte sayılır.
Kaç yıl tutuklu yaptın? Yani yattın?
Dört sene.
Dört sene mi? Vay be, uzunmuş ya. Benim yaşımın yarısı kadar neredeyse.
Ya. Sayın seyirciler, Başbakan Erdoğan hafta sonu yaptığı bir açıklamada Türkiye'nin Avrupa Birliği kapısında artık daha fazla bekletilmemesi gerektiğini vurgularken nihai kararın bir an önce verilmesinin şart olduğunu söyledi. Bu da Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki ilişkide yeni bir boyut kazandırdı. Buyurun izleyelim efendim. Şşt, kız abi, ne diyorsun? Müjdeli bir haber verecek misin artık bana?
Ee, şey yani tam olarak karar veremedim hala, emin değilim. Ee, biraz daha böyle devam etsek olmaz mı? Seni daha iyi tanımak istiyorum.
Ulan elli senedir anam ağladı. Hala tanıyamadın mı beni ya?
Ama ben çok kararsızım, emin olamıyorum bir türlü. Ne yapabilirim?
Var ya bak, tepemin tası atacak bir gün ama dur bakalım.
Neyse, sonra görüşürüz Türkiye. Hadi kendine iyi bak.
Ne bir dakika, beni içeri almayacak mısın?
Aa, o nereden çıktı canım?
Lan bunca yaşanmışlıktan sonra hala mı bana güvenmiyorsun ya?
Aa, kusura bakma lütfen, benim kriterlerim var.
Senin kriterlerini yerim ulan. Yetti be yetti.
E, ayol ne oldu? Niye bağırıyorsun şimdi?
Bak canım benim, artık karar verme vakti geldi de çattı. elli yıldır beni kapında bekletiyorsun. Anam ağladı, artık yeter ama ya.
Ay bak, açık konuş, ne söylemek istiyorsun?
Diyorum ki bu ilişki böyle yürümez. Ya beni içeri al ya da ayrılalım.
O nereden çıktı şimdi? Yoksa başka biri mi var?
Ya saçmalama, başka kim olacak kadın?
Ya Şangay Beşlisiyle görüşüyormuşsun. Söylediler bana.
Ne oluyormuş görüşüyormuşsam? Ha? Ne oluyormuş? Ne var bunda yani?
Sen onlardan yüz bulduğun için benimle bu şekilde konuşuyorsun. Ben biliyorum.
Olabilir. Sen de beni çok görüyorsun.
Oh my God! Ben bu ihanete dayanamam. <laughs>
Lan ne manyak bir şey bu ya. Kabul edecek mi, etmeyecek mi? Hala belli değil. Allah Allah ya. Allah Allah ya. Sayın seyirciler, bir milletvekilinin yaşayabileceği en sıkıntılı durumlardan biri lideriyle ters düşmek, onun tarafından eleştirilmektir. Bu yüzden çoğu vekil fikirlerini uzun bir süre kendine saklar, fikirleri partisiyle aynı yönde ise açıklar. Buyurun hep beraber izleyelim efendim.
Yarım saattir öylece duruyor.
Vallahi ne düşünüyor acaba?
Sayın vekil söyleyeceklerini çok iyi tartmadan konuşmaz. Merkezle ve vatandaşla ters düşmek istemez.
Belli canım, çok derin düşünüyor zaten.
Hah, ağzını açıyor.
Ha, bir şey söyleyecek belli, yürü yürü yürü.
E, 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 buyurun sayın vekilim, bir şey mi söyleyecektiniz?
Şimdi ıspanak yatağında kuzu pirzola söylesem vejeteryanlar alınacak. Zeytinyağlı pazı söylesem bu kez de merkeze ters düşebilirim.
Evet, yani ne yaptıralım efendim?
Bence biraz daha bekleyelim. Konuyla ilgili danışmanımı görevlendirdim. Ha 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 geliyor o da zaten, geliyor geliyor.
E, vekilim, vekilim.
Ha, ne oldu canım? Sordun mu başkana?
Sordurdum vekilim. Merkezden pilav üstü kuru yesin diyorlar. Vatandaşa uzak kalmamak lazımmış.
Pilav üstü kuru mu?
Evet.
O zaman ben de partimin politikasıyla ters düşmek istemiyorum yani. Ee, sen şimdi canım bana bir pilav üstü kuru getir, yanında da turşu.
Şey, pardon, turşu mu?
Turşu tabii canım. Hem de pancar turşusu. O kadar da serbestliğimiz, söz hakkımız olsun artık canım. Koca milletvekiliyim canım ben ya. Özgür irademe zincir vurulamaz benim yani, lütfen.
Hey be, yürü be sayın vekilim, kim tutar seni?
Heh, hadi canım benim, getiriver bir zahmet. Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Pazartesi görüşmek üzere. İyi akşamlar.